Tamam, o zaman eski genel başkan oluyor işte yani. Kongreyi iptal ettin mi o da.
Ya aslında, aslında, aslında hikaye ne biliyor musun? Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partililerin, yani şaibeli kurultay diyenlerin, eğer siyasal iktidarın en başındaki isim şaibeli kurultay diyerek Kılıçdaroğlu'nun gönderilmesiyle ilgili olarak algı çalışması yapıyorsa bir kenara koy. İki, Cumhuriyet Başsavcısı kurultayın üzerinden.
E Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu şaibe diyorsa Kılıçdaroğlu'nun gelişi de şaibeli değil mi?
Hayır, şöyle söyleyeceğim. Yani sonuçta bir kaset olayı olmuş, o ayrı. Ben oradan bakmam. Ne bakarım biliyor musun Vidin? yirmi sekiz Mayıs seçimleri sonrası, yerel seçimlerden önce dört Kasım ya da beş Kasım'da toplanan kurultay, iki bin yirmi üç tarihinde toplanan kurultay. Da genel başkan kimdi?
E, Özgür Özel de işte şeyden sonra.
Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Yerel seçimden önce Özgür Özel değil miydi?
Yine tekrar söylüyorum. dört Kasım iki bin yirmi üç yılındaki yapılan kurultaydaki genel başkan Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Ha ha, şey Özgür Özel'in geldiğini tabii doğru söylüyorsun.
Evet.
Tamam.
Yani o kongreyi, o kurultayı kim topladı?
Tamam. Kendi topladı.
Kılıçdaroğlu ve ekibi topladı. Bir şaibe varsa o şaibeyi Kemal Kılıçdaroğlu aleyhine açılır. Yani sen parti yönetiminde olup kongreyi düzenleyen insan olarak şaibe diyorsan topluma salak yerine yine koyma kardeşim. Sen birinci turu kaç oy verdin?
Ki Türk siyasi tarihinde bir genel başkanı kongreyle devirmek hemen hemen mucize ötesi bir şey yani. Milli Piyango'dan büyük mucize çıkmasıyla aynı.
Nasıl şaibe olur? Bu delegeleri belirleyen sensin.
Tabii.
Bu delegeler senin kontrolünde. Ve seçimlerden önce Barış Yarkadaş da dahil olmak üzere Kılıçdaroğlu tayfası seçimleri yedi yüz sekiz oyla kazanacak diye kamuoyuna deklare etmiyorlar mıydı kardeşim? Bu kongre en kolay kongredir deyip konuşmuyorlar mıydı? Barış Yarkadaş Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağı üzerine iddialara girip gazeteciliği bırakacağını söylemiyor muydu eğer yanılırsa? Şunu söyleyelim. Bu kongre e, kurultay şaibesi falan yoktur kardeşim. Geçmiş kongrelerde Muharrem İnce'nin kaybettiği kurultay da dahil olmak üzere. Kaybettiği iki kurultay da dahil olmak üzere. Kılıçdaroğlu'nun e, kazandığı kurultaylar da dahil olmak üzere. E, geçmişte e, Deniz Baykal'ın Mustafa Sarıgül'e karşı kazandığı kurultay da dahil olmak üzere. Hepsi şaibelidir. Ne? E, delegeler kontrol altına alınır. Kardeşim Türkiye'de delegeler kontrol altında tutulur zaten. Delegelere iş vaat edersin, para vaat edersin, imar vaat edersin, ihale vaat edersin. Türkiye tarihinde bunun üzerinden bir şaibe iddiasında bulunamazsın. Çünkü ne yazık ki Türkiye'deki siyasi partiler böyle kongre yapıyorlar. İlçe kongreleri böyle, il kongreleri böyle, genel kurultay e, kongreleri, büyük kongreleri böyle. Kılıçdaroğlu'na Muharrem İnce karşısında e, belediye başkanları da dahil olmak üzere Kılıçdaroğlu'na delegeleri ikna edebilmek için ne yaptılar kardeşim? Ne vaat ettiler? Ya kimse, ya aklımızda gerçekten alay ediyorlar. Ama ne yazık ki siyasal iktidar tuşların hepsine birden bastığı için bugün karşısında biliyor ki olası bir erken seçimde, olası bir erken seçimde C H P bütünleşirse aynen şeyde olduğu gibi otuz bir Mart yerel seçimlerinde olduğu gibi onu devirecek, onu indirecek siyasal iktidardan biliyor. Çünkü düşün ki Merkez